Diyor ki yani bir insan tamam Mustafa Başkan'ı seviyoruz ama diyor bir adamın arkasında diyor böyle düzgün adamları bulmuş demek. Allah razı olsun abi.
Ne mutlu, ne mutlu müdürüm o camianın içerisinde olmak.
Güzel bir şey değil. Yani o nefsin elli altmış aylık maaşıdır diyor amcamın yani. Allah razı olsun ama ona bak. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Paşa için diyorum. Siyah paşa gibi
Kaldırımda. Yani yok yok gelmez, para olacak nasıl?
Bu tarafa.
Şöyle güzel bir şöyle hem sana hem torunlara şansa bir çoban armağan değil. Hadi sağlıkla versin inşallah. Arkadaşlar gene bir, bir yuva falan bulsana, gene bir şeyler yapalım.
Şey, Erkan Başkan'a sordum gene kuş var mı diye, yok dedi.
Arkadaşımız aslında olması gerekeni yapmış oluyor. Ee, tabii e, parayla imtihan da kolay iş değil. Ee, değişik düşüncelere, duygulara insanlar dalabilir. Ee, ama olması gerekeni yapıyor Habib arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu bir alın teri, bir kişinin e, hakkı olan para. Bunu tabii e, başka türlü düşünerek e, belki e, insan şeytana uyabilir. E, olması gereken uymamaktır. Onun sahibini bulmaktır. Onu yapıyor arkadaşımız. E, şefine, daha sonra polise teslim ediliyor para. E, İnşallah sahibini bulmuş oluruz. E, bunu biz daha önceden de yaşadık Osman Gazi'de. Yine aynı şekilde arkadaşlarımız böyle para buldular. E, sahibine çabuk ulaştık. Şunu e, burada görüyoruz. Osman Gazi büyük bir aile. Bizler tabii bu ailenin birer ferdiyiz. Osman Gazi için çalışıyoruz. Dolayısıyla Osman Gazi'deki güzellikleri yaşarken, vatandaşa yaşatırken o güveni de tesis ediyoruz. Yani bir kişinin temizliğini yaparken insan bazen çok değerli bir şeyini e, çöp diye atabilir. Bunu bulup onu yerine vermek güzel bir davranıştır. İşte biri bir şey kaybetmiş, düşürmüş, onu bulup güvence altına almak güzel bir davranıştır. Olması gereken bir iştir. Yani belediye olarak bu tür çalışmalarla bizlerin vatandaşla güzel bir diyalogumuzun olduğunu göstermiş olur. Bütünleştiğimizi göstermiş olur. Ve bu büyük ailenin ferdi olmaktan da onur duyuyoruz. Osman Gazi gibi bir yerde, vakıf şehri bir yerde hizmet yapmaktan dolayı onur duyuyoruz. Burada hizmet yapmak onurlu, bir o kadar da zordur. Biz elhamdülillah bu zorlukları aşıyoruz böyle arkadaşlarımızla ve bu onuru yaşıyoruz. Ee, teşekkür ediyorum.
Efendim, iyilik yayıldıkça çoğalıyor. Siz de e, teşekkür ediyorsunuz. Güzel bir örnek, hem de ödüllendiriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Dedim ya, aslında bu olması gereken bir davranış ama günümüz dünyasında yani kötülükler çok öne geçmiş ki e, olan erdemler e, yani öne çıkarılıyor olmamış gibi e, çoğalsın istiyoruz bunlar. Yani bunlar bizim rutin hasletlerimiz, bizim inancımızın gereği. Ben hep şunu derim. Yani burada biz Osmangazi yapmış olduğumuz güzel bir hizmet, atalarımızın e, vakıf şehrinde vakfedilen eseri muhafaza eden, yani o vakıf eserinin e, amacına uygun bir çalışma yapıyorsak bizim yapmış olduğumuz hizmet o kadar daha büyür. Ama yanlış bir şey yaptığımız zaman da e, tersine dönmüş olur. Hem kendimize hem şehrimize e, zarar vermiş oluruz. Bu bilinçle çalışıyoruz arkadaşlarımız hepimiz. E, o yüzden e, Osmangazi gelişmeye, büyümeye e, bu şekilde devam ediyor.
Almıştınız aslında borçluydunuz.
Evet, kredi aldım, borcu, borçlandım. Yani parayı buldum, teslim ettim. Sedat Çavuş'la beraber. Bir şey diyeceğim yok. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Nasıl buldunuz? Bulduğunuzda neler hissettiniz? Yani o paranın sahibinin ne duygular yaşadığını, onu aradığını düşündünüz herhalde, değil mi? Neler düşündünüz?
Vallahi eee, yani yolun kenarında buldum işte. Aldım yani Sedat Çavuş'la beraber karakola götürdüm. Yani sahibi bulunsa da yani biz de <laughs> rahat etsek.
Teşekkür ederiz.